Tarımını, turizmini, ekonomisini temiz doğasına borçlu olan Antalya, iklim değişikliğinden en çok etkilenecek coğrafyada yer almaktadır. Bu nedenle iklim değişikliğine uyumlu bir Antalya'yı el birliğiyle planlamalıyız. Hayata geçirilecek projelerin çevresel etkilerini mutlaka dikkate almalıyız. Bunun maalesef kötü örneklerini gördük ve bazı yanlış projelerin bedelini de halen ödemekteyiz. Buna Boğaçayı projesi örneğini verebiliriz. Türkiye'de ilk olma özelliği taşıyan depolamalı GES'lerimizde kendi enerjimizi üretiyoruz. Çöpten enerji elde ediyoruz. Atık ısıdan da enerji üretmeyi başaran Türkiye'de tek belediyeyiz. 4 atık tesisimizde 40.3 megawatt kurulu güç ile enerji elde ederek 130 bin konutun elektrik tüketimine eşdeğer üretim gerçekleştiriyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Antalya Ticaret ve Sanayi Odası öncülüğünde ilgili kamu kurum ve kuruluşları, meslek odaları, akademisyenler ve sivil toplum kuruluşları ile yürütülen Çevreci Dönüşüm Çalıştayı 9 Mart'ta Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nda gerçekleştirildi. Çalıştay'a Vali Ersin Yazıcı, Başkan Muhittin Böcek ve ATSO Başkanı Davut Çetin de katıldı.
Bir kere mutlak surette kaynağında bizim sanayimizde, burada turizmde, tarımda karbondioksit emisyonlarını azaltmak gerekiyor. Şimdi tamam bu gerekiyor ama bir de bir inisiyatif alıp da bu işi başlatmak gerekiyordu. 2021 yılı başında işte meslek odaları, Ticaret Sanayi Odası, daha sonra Büyükşehir Belediyesi ortak olmasıyla düzenleyici olarak ve inisiyatif sahibi olmalarıyla esasında bu güç kazandı ve bugünlere geldik.
Merkezden yerel teşkilata kadar herkesin sahiplendiği bir çalıştay. Günümüzde biliyorsunuz iklim değişikliği çok önemli bir konu. <clears throat> En baştaki gündemimizi oluşturuyor. Ve dolayısıyla bu konuda farkındalığın arttırılması ve aksiyona geçilmesi konusunda bu çalıştayı çok önemli buluyoruz.
Bu çalıştay kapsamında biz yeşil altyapıdan, çevreci kentleşmeden geniş bir kapsamda bahsettik. İklim değişikliğiyle mücadelede en önemli konulardan bir tanesi olan yeşil altyapının neden gerektiğini, bu konuda neler yapılabileceğine dair grup üyelerimizle, belediyeden katılımcılarımızla, oda başkanlarımız ve üyelerimizle birlikte karar vermiş olduğumuz bazı noktaları açıkladık.
Antalya'nın çevre konusunda planlanması için, çevreci dönüşümü için güzel çalışmalara altlık olacağını düşünüyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.